İYİ Parti Nevşehir İl Başkanı Ömer Ay, Rasim Arı'nın partiden istifası sonrası açıklama yaparak Rasim Arı'ya İYİ Parti'ye davetini yineledi. Başkan Ay yaptığı açıklamada Rasim Arı belediye başkanlığından istifaya zorlanarak bir siyasi linçe uğramıştı. Bu haksızlığa biz İYİ Parti olarak karşı çıktık. AK Parti'den istifasını hayırlı bir gelişme olarak görüyorum. Doğru bir adımdır, ilk adımdır. İkinci adımı da inşallah İYİ Parti'ye katılarak yapar. Temennimiz odur. Gelmesini istiyoruz ve bekliyoruz ifadelerine yer verdi.
Rasim Arı'nın kararının öncelikle kendisine ve Nevşehir'imize hayırlı olmasını diliyorum. Rasim Arı'ya bir siyasi linç yapılmıştı, bir haksızlık yapılmıştı. Belediye başkanlığından istifaya zorlanarak bir siyasi linçe uğramıştı. Bu haksızlığa da biz İYİ Parti olarak karşı çıkmıştık ve Rasim Arı'yı belediye başkanlığından değil AK Parti'den istifaya davet etmiştik ve İYİ Parti'ye katılmasını istemiştik. Doğrudur. Rasim Arı 21 yıl belediye başkanlığı, 21 ay belediye başkanlığı süresince çok iyi çalışmalar yaptı. Nevşehir halkıyla iyi diyalog kurdu. Pozitif bir insan, enerjik bir insan, çalışkan bir insan. Kendisini takdir ediyoruz. İYİ Parti'ye katılması da bizi sadece ve sadece memnun eder. Biz İYİ Parti'yi büyütmekle görevliyiz. İYİ Parti'nin büyümesi için çalışıyoruz, çabalıyoruz. Rasim Arı da İYİ Parti'ye gelirse İYİ Parti'ye güç katacaktır. Kendisinin kararına saygılıyız. Gelmesini de arzu ederiz. Henüz katılmadı. AK Parti'den istifasını hayırlı bir gelişme olarak görüyorum. Doğru bir adımdır. İlk adımdır. İkinci adımı da inşallah İYİ Parti'ye katılarak yapar. Temennimiz odur. Kendisi İYİ Parti'ye güç katacaktır gelirse, gelmesini istiyoruz ve bekliyoruz.